Şimdi gençler, Türkiye'nin iklimine bakacağız. Dünyadaki e, büyük iklim tipleri yani makroklima iklim tiplerini işledik, bitirdik. Türkiye'nin iklimiyle ilgili öncelikle şu Türkiye'nin iklimini etkileyen faktörlere değinecek olursak geçen hafta da bahsettim. Kısa geçeyim, bir tekrar olsun. Mutlak konum etkisi, mutlak konum enlem ve boylam ile ilgili olan tüm özellikleri hatırlarsınız. E, Türkiye otuz altı kırk iki kuzey paralelleri yirmi altı kırk beşte doğu meridyenleri arasında bulunuyordu. Enlem ve boylam derecelerimizle belirttiğimiz konum bizim mutlak konumumuzdu. otuz altı kırk iki kuzey paralellerinde olmamızın e, sonuçlarına baktığımızda Türkiye kuzey yarımkürede ekvatorun kuzeyinde bulunuyor. Aynı zamanda şöyle de ifade edebiliriz. Türkiye'nin konumunu çizecek olursak otuz altı kırk iki kuzey paralelleri, yirmi altı kırk beşte doğu meridyenleri arasındayız. Yani biz ekvatorun kuzeyinde, başlangıç paraleli ekvatorun kuzeyinde, başlangıç boylamı Greenwich'in de doğusunda yer alıyoruz. Türkiye şu enlem derecelerinden dolayı bakın kuzey yarımkürede bulunuyor. Yine Türkiye enlem derecelerinden dolayı yirmi üç yirmi yedi dediğimiz yengeç dönencesinin de dışında bulunuyordu. yirmi üç yirmi yedi kuzeydeki yengeç, güneydeki oğlakla hatırlarsınız bunlar eksen eğikliğinin sonucunda ortaya çıkmışlardı. yirmi üç yirmi yedinin dışında olmamızı sağlayan yine şu enlem derecelerimizdi. Peki yirmi üç yirmi yedi yengeçin özelliği neydi? Ee, güneş ışınlarının yaz başladığı tarih olan yirmi bir Haziran'da dik geldiği yerdi yengeç dönencesi ki dönenceler dünya üstünde güneşin dik açıyla geldiği en son noktalardı. Yine Türkiye'ye baktığımızda ekvatorun kuzeyinde ve yengeç dönencesinin dışında bulunmasına e, bulunmasının yanında bir de otuz altı kırk iki paralelleri sayesinde orta kuşakta yer alıyordu. Peki Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer almasının sonuçlarına baktığımızda ekvator güneyimizde kalıyor, kutuplar ise kuzeyimizde kalıyor. Yani Türkiye'de kuzeye doğru gittikçe kutba yaklaşacağız. Güneş ışınlarının geliş açısı küçülecek, sıcaklık azalacak. Güneye doğru indiğimizde ise ekvatora yaklaşacağız. Güneşin geliş açısı büyüdüğü gibi sıcaklıklarda ne yapacak? Artış gösterecek. Türkiye'de demiş ki e, güneyden kuzeye doğru, yani Akdeniz'den Karadeniz'e doğru gittikçe ne yapıyorum? Kutba yaklaşıyorum. Sıcaklıklar azalacak. Sıcaklık azalınca buharlaşma azalacak, ekleyebilirsiniz. Buharlaşma azalınca tuzluluk da azalacak. Karadeniz'in tuzluluğu Akdeniz'den nedir? Daha azdır. Buharlaşma sırasında saf su buharlaşır, geride tuz kalır demiştik. Yine Karadeniz'e doğru gittikçe erimeyen karlar ne yapacak?
Aşağı doğru inecek. Yani Akdeniz'de diyelim erimeyen karlar iki bin beş yüz metreden başlıyorsa Karadeniz'e geldiğimizde erimeyen karlar başlayacak iki bin metreden biraz daha aşağıdan. Niye? Çünkü kuzeye gidiyorum arkadaşlar. Şurası da Akdeniz gibi düşünelim. Şurası da Karadeniz'deki bir dağ gibi olsun. Karadeniz kutba daha yakın. Sıcaklık ne yapacak? Düşecek. Sıcaklık düştükçe erimeyen karlar da ne yapacak? Daha aşağı inecek. Kutba doğru gittikçe hatırlayın, bu erimeyen karlar deniz seviyesine yaklaşıyordu. Yine kuzeye doğru gittikçe sıcaklık düşeceği için ormanlar daha aşağılarda yetişecek, tarım daha aşağılarda yapılacak, yine insanlar daha alçaklarda yaşayacaklar. Bir de bizim kuzeyimizde arkadaşlar neresi yer alıyor? Kutup yer alıyor. Güneyimizde ise ekvator yer alıyor. Türkiye'de şöyle düşünelim. O halde bize kuzeyden esecek rüzgarlar kutuptan geleceği için soğuk rüzgar olacak. Sıcaklığı ne yapacak? Düşürecek. Güneyimizden esen rüzgarlar ekvatordan geldikleri için sıcak olacaklar ve sıcaklığı artıracaklar. Hatırlayın, bizim kuzeyimizde Karayel Yıldız, Poyraz, güneyimizde Lodos Kıble, kesişleme rüzgarları yer alıyordu. Bunları hatta kayıp sakal diye de kodlamıştık veya kayıp lüküs diye de hatırlayabilirsiniz. Şu şekilde kodlamıştık. Karayel Yıldız, Poyraz, Samyeli, Kıble ve Lodos diye kodlamasını yapmıştık veya kayıp lüküs diye de kodlayabilirdiniz. Peki yengeç dönencesinin dışında bulunuyoruz. O halde güneş bize hiçbir zaman dik gelmeyecek. Çünkü güneşin dik açıyla geldiği en son noktalar nerelerde? Dönencelerdi. yirmi üç yirmi yedi kuzeydekinin adı yengeç, yirmi üç yirmi yedi güneydekinin adı ise Oğlak dönencesiydi. Biz otuz altıdan başlıyoruz. Dikkat edin, otuz altı kırk iki paralelleri arasındayız. Yengeçin dışında bulunuyoruz. O halde güneş bize hiçbir zaman doksanla gelmeyecek. Güneş hiçbir zaman doksanla gelmezse gölge de hiçbir zaman sıfır olmayacaktı. Bunun dışında bizde dağların güney tarafı daha sıcak oluyordu. Buna ne diyorduk? Bakı etkisi. Niye dağların güneyi daha sıcak oluyordu? Çünkü arkadaşlar bizdeki dağlara baktığımızda bizdeki dağların güney kısmı, bakın şurası bizim bulunduğumuz konum. Bizdeki dağların şu güney kısmı, boyayalım şu güney kısmını.
Güney kısım nereye bakıyor? Güneşin dik geldiği tarafa bakıyor. Güneşin dik geldiği yerler şuralar arkadaşlar. Yengeç, Oğlak, Ekvator. Peki bizdeki dağların hangi tarafı güneşin dik geldiği yöne dönük? Güney tarafı. O halde bizdeki dağların da güney yamaçları ne olacaktır? Daha sıcak olacaktır. Buna bakı etkisi diyorduk. Burada Karadeniz bölgesi bu e, bakı etkisine uymuyordu, hatırlayın. Karadeniz'in güneyi değil, kuzeyi daha sıcaktı. Onun sebebi yine özel konum. Karadeniz'in kuzeyinde denizin olmasıydı. Onu da unutmayın. Not olarak da almışsınızdır daha önce. Tekrardan da hafızanıza kazıyın. Peki bunun dışında güney yamaçlar bizde daha sıcaksa zaten şöyle verir arkadaşlar. Bize bu e, şöyle mesela gösterir. Şuraya der ki kuzey, şuraya der güney. X ülkesi hangi yarımkürede olduğunu sorar. Ben şu X ülkesine baktığımda erimeyen karlar nerede daha yüksekten başlıyor? Güneyde daha yüksekten başlıyor. O halde bunun güney tarafı nedir? Daha sıcaktır. Hangi yarımküredeki ülkelerin güneyi daha sıcak oluyor? Kuzey yarımküredeki ülkelerin. O halde şu X ülkesi nerededir diyeceğim? Kuzey yarımkürededir. Bakın şu erimeyen karların başladığı yükseltiye bakarak hangi yarımkürede olduğunu bulabilirsiniz. Burada güneyde karlar daha yüksekten başladığı için güney daha sıcak, güney daha sıcaksa bu ülke kuzey yarımkürededir. Ve yine Türkiye'de kuzey yarımkürede, bizde de dağların güneyi daha sıcak. O halde şu güney yamaçta güneşlenme süresi daha çoktur. Güney güneşi daha çok görür. Güney daha sıcaktır. Güneydeki ürün kuzeydeki üründen daha önce olur. İki tarafa da aynı ürün ekelim. Güneydeki daha önce olacak. Yine güneyde nüfus daha çoktur. Güneyde yerleşme daha yoğundur. Ee, bunun dışında şu güney yamaçta insanlar daha yukarılarda yaşayabilirler. Daha yükseklerde yaşayabilirler. Burası daha sıcak olduğu için. Yine güneyde ormanlar daha yükseklerde yetişebilir. Ve güneydeki kar yerde daha az kalır. Daha çabuk erir. Daha sıcak olduğu için. Soruyu yapmış mıydık bilmiyorum. Evet, cevabı da çıktı ama gene de açıklayalım. Haritada demiş numaralarla gösterilen alanların hangisinde orman üst sınırı? Geçen hafta sanırım bahsetmiştim, bir daha söyleyeyim. Orman üst sınırını sıcaklık, alt sınırını yağış belirler. Not olarak da alın. Orman üst sınırını sıcaklık, alt sınırını yağış belirler. Burada bana diyor ki hangi bölgede ormanlar daha üstte, daha yukarılarda, daha yükseklerde yetişir? Ormanın daha yukarıda ya da yüksekte yetişebileceği yer Daha sıcak olan yerdir. Şu numaralı yerlere baktığımızda da en sıcak olan kimdir? beş numaradır. Niye? Çünkü beş numara nereye yakın? Ekvatora yakın. En güneyde. Güneş en büyük açıyla orası alıyor. En sıcakta beş olacak. Peki biz yirmi üç yirmi yedi ile altmış altı otuz üç enlemleri arasında bulunuyoruz. Yani otuz altı kuzey, kırk iki kuzey. Bu bizi hangi kuşakta yapmıştır? Orta kuşakta yapmıştır. Orta kuşağın enlem dereceleri şuydu arkadaşlar. yirmi üç yirmi yedi, altmış altı otuz üç. Bizim enlemler otuz altı kırk iki. Nereye denk geldi? Şunun içerisine denk geldi. Yani biz orta kuşaktayız. Bizi orta kuşakta yapan enlem dereceleri olduğu için bu da yine nedir? Mutlak konumdur arkadaşlar. Peki orta kuşakta olmamızın sonuçlarına baktığımızda Akdeniz iklim kuşağında bulunuyoruz ki Akdeniz iklimi otuz kırk enlemlerinde görülür. Biz de Akdeniz iklim kuşağındayız. Dört mevsim belirgin yaşanıyor. En önemli özellik orta kuşakta bahar ayları da vardı. Dört mevsimin yaşandığı tek kuşaktı. Türkiye'de de dört mevsimin belirgin yaşanması yine mutlak konumun bir sonucudur. Sürekli rüzgarlardan batı rüzgarlarının etkisi altındayız. Sürekli rüzgarları hatırlayın. Sıfırda ne vardı? Termik alçak basınç. otuzda dinamik yüksek basınç. altmış enlemi dinamik alçak basınç. doksan enlemi termik yüksek basınç. Rüzgar yüksekten alçağa, doksandan altmışa esen kutup rüzgarı. otuzdan altmışa esen batı rüzgarı. otuzdan sıfıra esen alizelerde. Ben nerede bulunuyorum? otuz altmış arasında. Buradaki rüzgar hangi rüzgar? Batı rüzgarı. Türkiye'de hangi sürekli rüzgarın etkisi altında? Batı rüzgarının etkisi altında. Cephe yağışları görülüyor. Cephe yağışı arkadaşlar sıcakla soğuk havanın karşılaşmasıyla ortaya çıkıyordu. Biz de arkadaşlar orta kuşakta olduğumuz için kuzeyden soğuk hava gelir, güneyimizden ise sıcak hava gelir. Ortada ne yapıyor orta kuşakta? Sıcak ve soğuk hava karşılaşarak e, cephe yağışları meydana geliyor. Onu da belirtelim. Mesela Akdeniz ikliminde kışları yağışlıdır. Türkiye'de Akdeniz'deki kış yağışları da cephe yağışı şeklindedir diyeceğiz. İstiklal Marşı biraz ders arasında başladı ama bitsin de öyle devam edelim arkadaşlar.
Bu arada yoklamanızı da hemen alalım da eksik kalmasın. Yoklamalardan sonra, yoklama atıldıktan sonra derslerden çıkmalar olmasın. Sınava girmiyorsunuz diye dersleri aksatma durumunuz yine olmasın arkadaşlar. Ben size hep söylüyorum, bunlar size yarın bir gün hepsi lazım olacak. on ikiye geldiğinizde üniversite sınavına hazırlanırken şu konuların hepsini aynen göreceksiniz bir daha tekrar. Şimdiden yapın temelinizi. Şimdiden bir hazırlığınız, ön hazırlığınız olsun. Hep diyorum bu seneleri işte okula gelemiyoruz diye, kayıp sene, boş sene ama ne olursa olsun diye öyle bir anlayışla sakın ola değerlendirmeyin. Ne öğrenirseniz kâr. Haziran sonuna kadar okul var zaten. Haziran sonuna kadar dersler devam edecek. Föylerin hepsini bitireceğim. Sizde bir de bir konuyu var ya, en az üç beş defa anlatmışımdır. Çok tekrar yaptım. Her derste de bir önceki haftayı baştan bir daha alıyorum. Anlatıp ondan sonra yeni konuya geçiyorum. Bakın çok fazla tekrar yaptım. Ona rağmen eksiği olanlar var. Eksiklerinizi giderin. Evdesiniz, zamanınız çok. Tekrar yapın, bol soru çözün. Şimdi göreceli konum, enlem ve boylam dışında kalan bütün özellikler de göreceli ya da özel konum olarak adlandırılıyordu. İşte yer şekilleri, dağların kıyıya uzanış biçimi, yeraltı kaynakları, komşularımız, etrafımızdaki denizler veya işte e, sahip olduğumuz önemli boğazlar, geçitler, bunların hepsi özel konumla ilgiliydi. Türkiye'ye baktığımızda üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımada ülkesi olduğunu görüyoruz. E, şurada batıda Avrupa ülkeleriyle, Avrupa Birliği ülkeleriyle yine yakınız, komşuyuz. Ee, Güneydoğumuza baktığımızda da burada arkadaşlar petrol zengini Orta Doğu ülkeleriyle yine komşuyuz. Yine şu kuzeydoğuya doğru gittiğimizde burada Hazar bölgesi, Hazar Gölü'nün etrafında e, işte Kazakistan, Türkmenistan, Azerbaycan gibi işte Türkiye Cumhuriyetler yer alıyor. Onlar da petrol, doğalgaz bakımından zenginler. Yine kuzeyimizde Karadeniz'in karşısında Rusya yer alıyor. O da doğalgaz bakımından zengin. Şu çevremizde mesela Orta Doğu deyince buradaki ülkelerde petrol zengini ülkeler. Şu e, Kuzeyimizde, kuzeydoğu, güneydoğumuzda e, petrol ve doğalgaz zengini ülkelerin olması bizim önemli bir enerji koridoru olmamızı sağlıyor. Niye? Çünkü buralardaki petrol ve doğalgaz Türkiye üzerinden nereye gidiyor? Avrupa'ya gidiyor. Bu da Türkiye'ye önemli bir avantaj sağlıyor. Bunun dışında Türkiye, Avrupa yani Batı kültürü ile işte Asya, Doğu kültürü arasında bir geçiş, köprü görevi görmekte. Asya ve Avrupa kıtalarını İstanbul ve Çanakkale Boğazları ile birbirine bağlamakta. Bunun dışında Karadeniz'de ve Akdeniz'de dağlar kıyıya paralel olarak uzanmakta. Ege bölgesinde ise dağlar kıyıya dik olarak uzanmakta. Şu Ege'de şurası Muğla Menteşe'dir. Bir tek burada dağlar kıyıya paralel. Onun dışında Ege'de tüm dağlar kıyıya dik uzanmaktadır. Bunun dışında Türkiye'de batıdan doğuya doğru gittiğimizde yükselti artmaktadır. En yüksek bölge Doğu Anadolu bölgesidir. Bakın batıdan doğuya yükseltinin artması. Onun dışında kıyılardan, deniz kıyısından içeri doğru geçtikçe de yükselti ne yapıyor? Artıyor. Denizden uzak, uzaklaştıkça karasallığın etkisi artıyor, deniz etkisi ne yapıyor? Azalıyor. Bütün bunlar özel ya da göreceli konumla ilgili. Türkiye yeraltı kaynağı çeşidi bakımından yine zengin bir ülkedir diyeceğiz. Peki gelelim buraya. Türkiye'nin göreceli konumu üzerinde etkili olan faktörler. Üç tarafı denizlerle çevrili dedik. Bir yarımada ülkesi. Dağlar Karadeniz, Akdeniz'de kıyıya paralel, Ege'de dik uzanır. Yükselti yer şekilleri. Ortalama yükseltimiz bin yüz otuz iki metre. Yüksek bir ülkeyiz. Sebebi dördüncü jeolojik zamanda, seneye göreceksiniz jeolojik zamanları. Dördüncü zamanda Türkiye'nin toptan yükselmiş olması. Çevresindeki karaların etkilerine baktığımızda Sibirya, Rusya'nın kuzeyi arkadaşlar. Sibirya'da mesela kış mevsimi, burası kara sonuçta, aşırı soğumayla termik yüksek basınç oluşuyor. Güneydoğumuzda da Basra Körfezi var. Burası da yazın aşırı ısınmayla termik alçak basınç merkezi konumuna geliyor. Şu Sibirya bizi kışın etkiler ki kışın etkilerse Türkiye'de kışlar soğuk ve kar yağışlı geçer. Basra bizi yazın etkiler ki yazın etkili olursa Türkiye'de yazlar çok sıcak ve kurak geçer. Özellikle Basra termik alçak basıncı güneydoğudan ülkemize giriş yaptığı için Güneydoğu Anadolu bölgesi de çok sıcak yaz mevsimi yaşar. Denizellik, karasallık, deniz etkisinde olan kıyı bölgelerimiz daha nemli, daha yağışlıdır. Kıyılarımızda nüfus daha çoktur. Kıyılarımızda orman daha fazladır. İçeri doğru ve doğuya doğru gittikçe denizin etkisi azalmaktadır. Nem ve yağış azalmakta, orman azalmakta, sıcaklık farkları ise artmaktadır. Denizellik, karasallık ve yükselti. Sakın ola unutmayın, bunlar özel konumun maddeleridir. Denizellik, karasallık, yükselti. Hemen hızlı hızlı şuralara geçelim. Üç tarafımız denizlerle çevrili söyledim. Kıyılar daha ılıman olur. Kışları çok soğuk olmaz. Yazları çok sıcak olmaz. Çünkü nem var. Nemin olduğu yerde ısı dengede olur. Sıcaklık farkı böylece az olur. Kıyılar nemli olduğu için daha çok yağış alırlar. Daha çok yağış aldığı için de kıyılarda bitki örtüsü daha gür olur. Ormanlar daha çok olur. Türkiye'deki ormanlara bakın, en fazla Akdeniz sonra şey pardon en fazla Karadeniz sonra Akdeniz, Ege, Marmara diye gidiyor. Kıyı bölgelerimiz e, burada başı çekmektedir. Dağlar uzanışı ile ilgili Karadeniz ve Akdeniz'de dağlar paralel dedik. Ege'de dağlar kıyıya diktir dedik. Karadeniz, Akdeniz'de dağların kıyıya paralel olması denizin etkisinin iç kesimlere sokulmasını engelliyor arkadaşlar. Kıyılar daha nemli, kıyılar daha çok yağış alırken iç kesimlere gittiğimizde, işte Gümüşhane'ye, Bayburt'a doğru gittiğimizde deniz etkisi azalmakta, nemlilik azalmakta, yağış azalmakta, sıcaklık farkı da artmaktadır. Çünkü bizdeki dağlar şöyle paralel olduğu için denizden gelen nemli hava şu dağlarla karşılaşıyor. İçeriye ne yapamıyor? Sokulamıyor. Karadeniz, Akdeniz'de böyle. Ege'de ise tam tersi. Ege'de dağlar kıyıya dik olduğu için denizden gelen hava şu dağların arasından içerilere ne yapıyor? Kolayca sokulabiliyor. O yüzden Ege bölgesinde denizin etkisi iç kesimlere e, sokulabilmekte, kıyı ile iç kesimler arasındaki iklim birbirine benzemekte, yağış daha dengeli dağılmakta. Mesela Karadeniz, Akdeniz'de yağış daha çok şu kıyıya düşüyor. Çünkü denizden gelen hava direkt kıyıya geliyor. İçeriye giremez, girmesi için dağları aşması gerekiyor. Dağlar önünü kesiyor, giremiyor. O yüzden içeri gittikçe yağış azalıyor. Ama Ege'de öyle değil. Ege'de içeriye sokulabildiği için deniz etkisi kıyı ve iç kesimler dengeli olarak, e, yağış dengeli olarak dağılmıştır kıyı ve iç kesimler arasında. Yine kıyı ile iç kesimlerin bitki örtüsü de birbirine benzemektedir. E, sıcaklık farkı da yine daha azdır kıyı ile iç kesimler arasında diyeceğiz. Yükselti ve yer şekillerine baktığımızda Türkiye'de batıdan doğuya gidelim. Az önce göstermiştik. Türkiye'de arkadaşlar batıdan doğuya doğru gittikçe veya kıyıdan içeriye doğru gittikçe yükselti ne yapacak? Artacak. Hem batıdan doğuya hem de kıyıdan iç kesimlere doğru gidildikçe yükselti artıyor. Yükselti artarsa sıcaklık azalır. Her zaman böyle yüksek yer soğuk, alçak yer sıcak. Yükselti arttıkça sıcaklık azaldığı için iç kesimlere ya da doğuya gittikçe nem de azalacak. Biz yazın terliyoruz değil mi? Niye? Nem artıyor. Niye yazın terliyorum, nem artıyor? Çünkü sıcaklık artıyor yazın. Kışın da deniz var ama terlemiyorum çünkü sıcaklık yok. Tamam mı? Soğuk yerde nem de nedir? Azdır.
Yükseltinin artmasıyla karasallığın şiddeti artacak. Yükseltinin artmasıyla karasallığın şiddeti artıp nem azalınca sıcaklık farkı da artacak. Nemin görevini hatırlayın. Nem ısı dengesini sağlıyordu. Nemli yer çok sıcak ya da çok soğuk olmazdı. Nem azsa ya çok sıcak ya çok soğuk olursun. İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu yazın çok sıcak, kışın çok soğuk. Ortası yok. Kutuplar çok soğuk, çöller çok sıcak. Ortası yok. Niye? Nem yok arkadaşlar. Yıllık sıcaklık ortalaması azalacak. Kar örtüsünün yerde kalma süresi ve donlu gün sayısı yine artacak. Ektiğimiz aynı ürünler kıyı kesimlerde ve batı kesimlerde daha erken olurken içe doğru, doğuya doğru gittikçe ektiğimiz ürünlerin olgunlaşma süresi de uzamış olacak. Çünkü soğuk olan yerde ürünün olgunlaşması da ne yapacaktır? Gecikecektir. Türkiye'de yer şekilleri kısa mesafede çeşitlilik gösteriyordu. Bu da kısa mesafede iklim değişikliği, iklim e, aslında iklim değişikliği demeyelim de e, iklim özellikleri de kısa mesafede değişkenlik gösteriyordu. Örnekte demişti Akdeniz'de, Antalya'da Nisan ayında insanlar denize girerken hemen Akdeniz'in arkasında, Antalya'nın arkasındaki dağlar, Toroslar'da kar yağabiliyor. Antalya'da yazda, Toroslar'da kış mı yaşanıyor? Hayır. Sonuçta Antalya, Toros ikisi de Akdeniz'de Nisan ayı ilkbahar yaşıyor bunlar. Peki niye Antalya'da denize giriliyor da Toroslar'da kar yağıyor? Antalya deniz kenarı alçak, arkasındaki dağlar yüksek. Yükseldikçe ne olur? Sıcaklık düşer arkadaşlar. Bakın size dört mevsimin yaşanması sorarsa Türkiye'de dört mevsimin belirgin yaşanması. Bunun sebebi orta kuşakta olmamız, yani mutlak konum. Aynı anda farklı iklim özelliklerinin görülmesini sorarsa şu örnekte olduğu gibi bunun sebebi özel ya da göreceli konum, yer şekilleriyle alakalıdır. Tamam mı? Kısa mesafede yer şekilleri değişkenlik gösterdiği için bir taraf yaz, bir taraf kış şartlarını yaşayabiliyor. Önemlidir, unutmuyorsunuz. Çevremizdeki kara kütlelerin etkisi bahsettim. Türkiye üç tane e, en eski kıtanın merkezinde, Asya, Avrupa ve Afrika'nın merkezinde bulunduğu gibi Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlamaktadır. Çevremizdeki kara kütlelerinde meydana gelen basınçlar bizi etkileyebiliyor. Bahsettim, e, Sibirya'da kışın Rusya'nın kuzeyi termik yüksek basınç oluşuyor. Kışın bizi etkilerse kışlar çok soğuk ve kar yağışı geçiyor. Basra Körfezi'nde de yazın termik alçak basınç oluşuyor. Basra da Türkiye'ye sokulduğunda Türkiye'de yazlar sıcak ve kurak geçmektedir. Yani çevremizdeki karalardaki basınç merkezleri bizi ne yapmaktadır? Etkilemektedir. Denizellik ve karasallık özelliğine baktığımızda kıyı kesimlerde denizellik etkiliyken iç kesimlerde karasallık arkadaşlar adı üstünde zaten. Denize kıyın varsa, denize yakınsan denizellik etkili olur. Denize kapalıysan, denize uzaksan ki içeri doğru gittikçe, doğuya doğru gittikçe denizden ne yapıyoruz? Uzaklaşıyoruz. Denizden uzaklaştıkça karasallığın etkisi de artmaktadır. Denizel yerlerde nem çoktur, karasal yerlerde nem azdır. Nemin çok olduğu denizel yerlerde sıcaklık farkı az olacak. Nemin az olduğu karasal yerlerde sıcaklık farkı çok olacak. Çünkü nemli yer yazın çok sıcak olmadığı gibi kışın da çok soğuk olmayacak. Nemin az olduğu karasal yerler ise kışın çok soğuk, yazın ise çok sıcak olacaklar. Bir de deniz kıyısındaki nemli yerlerde yağış daha çok, bitki örtüsü daha gür olurken nemin olmadığı karasal yerlerde yağış daha az, bitki örtüsü de daha cılız olacaktır. Bakın karasallığın etkili olduğu yerlerde demiş. Yaz sıcaklıkları daha fazla. Temmuz ayı, Şanlıurfa, Antalya. İkisi de aynı enlemdeler. Antalya Akdeniz'de, Şanlıurfa Güneydoğu'da. Ekvatora uzaklıkları aynı ama Şanlıurfa diyelim ki otuz beş derece, Antalya otuz üç derece. Niye burası daha sıcak? Çünkü Şanlıurfa Güneydoğu karayla kaplı, denize kıyısı yok. Antalya Akdeniz'in denize kıyısı var. Peki kara ve denizin özelliği neydi? Denizler geç ısınıp geç soğuyordu. Karalar erken ısınıp erken soğuyordu. Şu kara olan yer yazın daha sıcak, kışın daha soğuk olur, unutmayın. Denizelliğin etkili olduğu yerlerde kış sıcaklıkları daha fazla. Diyor ki Ocak ayında Aydın'ın sıcaklık ortalaması Kayseri'ye göre daha fazla. Aydın, Kayseri. <clears throat> Bunlar da <clears throat> aynı enlemdeler. Ama Aydın Ege'de, deniz kenarında, Kayseri İç Anadolu'da karayla kaplı. Kim daha sıcak? Aydın daha sıcak. Örnek Aydın on derece, Kayseri üç derece. Niye Aydın daha sıcak? Deniz kenarı. Denizler neydi? Geç ısınıp geç soğuyorlar. Yazın Karaya göre daha geç ısındığı gibi kışın da karaya göre daha geç soğuyor. O yüzden Aydın nedir kışın arkadaşlar? Kayseri'den daha sıcaktır. Karasallığın etkili olduğu yerlerde yıllık sıcaklık farklarının daha fazla olması, karasal yerde nem az olacağı için kışı çok soğuk, yazı çok sıcak olur. Bu da e, sıcaklık farkını artırır. Mesela Ardahan demiş Doğu Anadolu'da. Trabzon'a göre sıcaklık farkı daha çok. Çünkü Ardahan'ın denize kıyısı yok, nem az. Trabzon deniz kenarında nem çok, e, yazı çok sıcak olmuyor, kışı da çok soğuk olmuyor. Nemin çok olması sıcaklık farkını da azaltmış olacaktır. İkinci saat devam ederiz buradan arkadaşlar.